Merhaba arkadaşlar, Figür Oyuncak ve Bisiklet Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine İngiliz malı bir Copper bisikleti tanıtacağım. Bu koleksiyonuma yeni katılan Raleigh Copper marka bisiklet arkadaşlar. Dönemin yetmiş seksenlerin en sevilen bisikletlerinden İngiliz malı. Piyasada çok nadir bulunuyor. Özellikle Kıbrıs'ta çok fazlasıyla bulunuyor. Ön on altı jant arkadaşlar. Arka yirmi jant. Göbekten üç vitesli arkadaşlar. Vites sistemi göbeğin içinde. Bu tel yardımıyla göbeğin içinden bir iki üç arttırılıyor arkadaşlar. Buradan kablo gelip buradaki topuz vitese bağlanıyor. Fakat bu bisikletin topuz vitesi kaybolmuş. Aldığımda bu şekildeydi arkadaşlar. Ön direksiyon çok şahane bir şekilde, çok farklı. Polo gibi ikiye bölünüp iki ayrı parça değil, tek parça halinde takılmış. Farklı bir görüntüsü var. İki tane maşa önde demiri var. Yine orijinal etiketler. Yakından gösterelim. Cooper, Raleigh Cooper diye. Önünde de etiketler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bisikletin en önemli özelliği muz selesinin olması. Arkada yaslanma demirinin olması. Yine bu da orijinal kendi koltuğu arkadaşlar. Burada yaylar var arkadaşlar. Görüntü olarak yapılmış. Ben tam olarak kullanamadım. Arkasındaki uzun bagaj demiri yok arkadaşlar bu bisikletin. Aynı zamanda kontra göbek. Çok nadirdir arkadaşlar. Pedalları falan hepsi kendi orijinal. Bir tek zincir kapağı yok. Bu bisikleti koleksiyonunuza katmanızı tavsiye ederim. Eğer bulabilirseniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.